Sen kirlendin Meryem. Günahın büyük. Töreyi biliysen. Artık Allah affetsin.
Bu iş ailenin tek erkek evladına düşer. Trene binersiniz, gece olunca işi bitirirsen.
Sen hiç balık yemedin.
Bir daha köye dönemeyiz değil mi?
Köyü unut Meryem. Meryem'in kararı verilmiş. Bu halde yaşayamaz. Yaşayabilemez.
Takdir Allah'tandır.
Anne, ben hayattan biraz izin almaya karar verdim.
Ne iyi adam değil Cemal abi.
Benimle çalışsanıza.
Bu köylülerle mi arkadaşlık ediyorsun?
Komando, komando. Onlar benim mürettebatım.
Çok güzelmiş mürettebat.
Ben gitmiyorum. Kalacaksın da orospu mu olacağım başıma?
Cemal, öldürürüm lan seni.